Merhaba, hoş geldin. Sürpriz ihtiyaç molasındasın. Evet, insanın zaman zaman kurban kimliğine direksiyonu vermiş olması çok da anormal bir durum değil aslında. Çünkü insan beş duyu organıyla sınırlı bir varlık. Her şeyi anlayamıyor ama anlamlandırmaya çalışıyor. Yani sanki her şeyi anlayabilecekmiş gibi düşünüp her şeyde bir anlam arıyor. İnsanı hayvandan ayıran şey o zaten, anlam arayışı. İşte kocaman hayat mekanizmaları içerisinde yaşadığı şeyleri anlamlandırmaya çalışan insan kendini küçücük hissediyor. Bir kurban. İşte onun için o kurban kimliğine giriyor. İşte ve bazen de insan ben bunu neden hak ettim sorusunun cevabını bulamıyor. Anlamlandıramıyor ve diyor ki acaba, acaba üst atalarımın, büyük büyük dedelerimin yaptığı bir şeylerin bedelini ben mi ödüyorum diyor mesela. Üst düzey bir kurban psikolojisi. Aile dizilimi denen bir şey var sonuçta, değil mi? Şöyle düşün. Öksüz bir çocuk annesini babasını bile tanımıyor. Yani üst atalarını bırak, dedelerini bırak. Ve bazı şeyler var hayatında çözümlemesi gereken, çözemiyor ve çözümü de aile dizilimi. Düşünsene. Ne yapacak o zaman bu çocuk? Gidip kendini yok etsin. Çünkü çözemez ki. Anasını babasını bile tanımıyor. Yani çözemeyecek mi bu? Kurban mı olacak? Hadi oradan, öyle bir şey yok. İnsan tek başına kendine yetebilen bir varlık, güçlü bir varlık. Bunu söylüyorum her zaman sana. Evet, çevresindeki insanların, diğer insanların etkisi elbette çok güçlü. Ama tek başına da birçok şeyi yapabilen bir varlık, yetebilen bir varlık. Onun için sana bir şeyden bahsedeceğim. Dünyaca bilinen bir uygulama. Bu bir ruhsal arınma yöntemi gibi bir şey. Nasıl yorumlarsan yorumla. Ben kendi öznel gerçekliğimde algıladığım şekliyle anlatacağım sana. Dört tane cümleyle uygulanan bir şey bu. Bu dört cümleyi tekrar ederek yapıyorsun. Zaten internete yazarsan kimin bulup ve geliştirdiğini de kolaylıkla öğrenebilirsin bu uygulamayı. Dört cümle. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Ben kendimce şu şekilde uyguladım. beş dakikalık bir zamanlayıcı açtım. Telefonuma indirdiğim basit bir zamanlayıcıdan bahsediyorum. beş dakika boyunca gözlerimi kapatıp vücudum dik, oturur vaziyette sadece diyafram nefesime odaklandım. Diyafram nefesi aldım ve düşünceler geldi gitti. Ben her seferinde nefesime geri döndüm. Yani Bir beynimi sakinleştirme sürecinden sonra tekrar bir beş dakika açtım ve bu dört cümleyi tekrar ettim. Bu dört cümle neyi ifade ediyor? Bunu biraz açıklayayım kendi anladığım kadarıyla. Olumsuz bir deneyim yaşadın hayatın içerisinde. Ben bunu neden hak ettim diyebileceğim bir deneyim yaşadın. Özür dilerim. Bu olayı neden yaşadıysam, her neden dolayı yaşadıysam, bunun yaşanması gerekiyorsa, o anlam arayan tarafın var ya, ona cevap veriyorsun aslında. Özür dilerim. Belki atalarımın yaptığı bir şeyden dolayı. Bunun bir yansıması bana. Bilemiyorum, ben insanım. Özür dilerim, kabul ediyorum diyorsun yani. Özür dilerim. İkinci cümle, lütfen beni affet. Herhangi birisi zarar görmüş olabilir. Benim farkında olup olmadığım bir şekilde. Veya atalarımın yaptığı bir şeyler birilerine zarar vermiş olabilir farkında olmadan. Lütfen beni affet. Her şey için ben kabul ediyorum bu durumu. Üçüncü cümle. Seni seviyorum. Seni seviyorum cümlesi çok güçlü bir cümle. İki kelimelik çok güzel bir cümle. Lütfen bunu kullanma alışkanlığın yoksa bile kullan. Seni seviyorum. Bunu kime, neye söylediğinin bir tanımı yok. Her neye inanıyorsan. Bu dört cümleyi kime söylediğinin bir tanımı yok. Sana bağlı. Yaratana söylüyor olabilirsin. Evrensel düzene söylüyor olabilirsin. Son cümle. Teşekkür ederim. Burada da bir teşekkür var. Bir şükür var. Farkındaysan bu dört cümlede bir kabul var, bir sahiplenme var. Sana ait olmayan şeyleri bile bir sahiplenme, bir sorumluluğunu alma var. Yani ve sevgi var ve şükür var. İşte bunlar çok önemli şeyler. Ben Budist öğretilerinde de Amerikan yerlileri, o Kızılderililerin şaman öğretilerinde de hep aynı şeyi gördüm. Bir kabul var, bir sahiplenme var, bir şükür var, sevgi var. Hep aynı şeyler var. Dünyanın farklı yerlerinde farklı insanlar hep aynı şeyleri anlatmış. Dinlediğim kitaplarda hep aynı şeyleri duydum. Rahmetli oldu, ışıklar içinde uyusun. Türkiye'nin tanıdığı bir psikolog hep şöyle derdi. Hayatla güreşmeyin, değiştiremeyeceğiniz şeylerle güreşmeyin. Hayat müziğin devamlı değiştiği bir dans. Siz ona ayak uydurun, uyum sağlayın. İşte Dediğim gibi herkes her şeyi farklı yerlerde aynı şekilde yorumlamış. Aynı sonuçlara ulaşmış. İşte bu çok önemli. Lütfen bu uygulamayı zihninin seslerine rağmen dene. Zihninin
Saçma sapan şeylerle uğraşma. Dört cümle söyleyeceksin, ruh durumun değişecek. Hadi oradan.
demesine rağmen lütfen dene, olur mu? Kendine iyi bak lütfen. Görüşmek üzere.